10 Ekim Cuma günü Putin bir kez daha büyük bir hata yaptı ve şimdi 50 bin Rus bunun bedelini ödüyor. Kiev'deki enerji santrallerine büyük bir saldırı başlattı. Zelenski, Rusya, Ukrayna şehirlerine saldırırsa Moskova'nın karanlığa gömüleceği konusunda Putin'i önceden uyarmıştı. İşte tam da bu yüzden Ukrayna'nın yanıtı hızlı ve kararlı oldu. Şimdi yarım milyon Rus kışı atlatmak için elektriksiz kaldı. Ama görüyorsunuz, Ukrayna'nın yanıtı bununla da sınırlı kalmadı. Ukrayna, Rusya'nın en büyük rafinerilerinden birini vurmak için Rusya'ya binlerce kilometre içeride daha fazla drone gönderdi. Putin, bunun Ukrayna'nın menzilinin dışında olduğunu sanıyordu. Bu saldırı Kremlin'e bir mesajdı. Eğer Putin Ukrayna vatandaşlarına saldırmaya devam ederse Rusya'da hiçbir yer güvende değil. Ama şimdi Rus propagandacılar o kadar öfkeli ki Ukrayna'nın Rus ekonomisine verdiği zararlar için Avrupa'dan para talep ediyorlar. Bence unutuyorlar ki bu savaşı başlatan Rusya'ydı. Neyse, 10 Ekim'de başlıyoruz. Bu, ülke genelindeki Ukraynalı siviller için en korkunç gecelerden biriydi. Rusya, Kinsal İskinder balistik füzeleri de dahil olmak üzere 465 insansız hava aracı ve 30 füze fırlattı. Onlar Kiev, Zaporijya, Krihi ve Sumi gibi büyük şehirleri hedef aldı. Ukraynalı savunucular Rus İHA ve füzelerinin %90'ını düşürmeyi başardı. Ama maalesef içlerinden bazıları geçtiğinde konut binalarına ve sivil altyapıya yıkıcı zararlar verdi. Başkent Kiev'de saldırının binlerce ve binlerce kişinin elektriğini kestiğini görebilirsiniz. Kiev'de saldırı sırasında 12 kişi yaralandı ve şehrin yarısı elektriksiz kaldı. Zaporizhzhia'da 7 yaşında bir erkek çocuk hayatını kaybetti ve 11 kişi daha yaralandı. Sumi'de ise bir düzine daha kişi yaralandı. Sanırım bu tür saldırıları beklemeliyiz. Çünkü Rusya her seferinde savaş alanında başarısız olduğunda teröre başvuruyor. Ukrayna'nın elektrik santralleri, su sistemleri ve kritik altyapısı yok edilmeye başlıyor. Uluslararası hukuka göre bu saldırılar yasa dışı.
Ama Rus televizyonuna göre bu saldırılar insani nitelikte çünkü Putin'in amacı Ukrayna vatandaşlarını Zelenski'den kurtarmak. Bunu ilk duyduğumda inanamadım. Yani siz de kendiniz dinleyin.
Rusya, Ukrayna'nın elektrik şebekesine geniş saldırılar düzenledi. Amaçları, Zelenski'nin mevcut gerçeklerin farkına varmasını sağlamak ve barışı mümkün olan en kısa sürede, hatta daha da yakına getirmek. Tabii ki bu bağlamda Ukrayna'nın askeri ve devlet yönetimi için hayati öneme sahip kritik altyapıyı hedef alan Rus füze ve insansız hava aracı saldırıları insani niteliktedir. Barış ne kadar erken gelirse o kadar çok Ukraynalı'nın hayatı kurtulacak. Daha çok Ukraynalı'nın hayatını kurtaracağız.
Bu mantığa göre Zelenski bir ödül almalı çünkü Rusya'nın şimdiye kadar aldığı en büyük insani yardımı sağladı. İlk paket Moskova'ya Novi Vostok bölgesine ulaştı. Onlarca konut binası oğlumuz için elektriksiz ve susuz kaldı. Hatta sokak lambaları bile kapatıldı. Birçok Rus aslında asansörlerde mahsur kaldı ve toplumda panik yayılmaya başladı. Bu paniklerin sebebi belirsizlikti. Görüyorsunuz, Ukrayna'dan gelen bu paket ne dronlarla ne de füzelerle eski usul sabotajla ulaştı. Kremlin yetkilileri hala ne olduğunu ve kimin yaptığını çözebilmiş değil. Ama yine de bundan sonra gelenlerle kıyaslandığında bu hiçbir şeydi. Rusya'nın Belgorod bölgesinde sirenler çalmaya başladı ve bölge sakinleri sığınaklara koştu. Lanet olsun, hadi sığınağa gidelim.
Lanet olsun. Nereye?
Lanet.
Canım.
Ekranınızdaki klipten de görebileceğiniz gibi Ruslar eski dostları karanlıkla yeniden tanıştırıldı. Bunu söylememin nedeni Ukrayna'nın sadece son 2 haftada bu bölgeyi 3 farklı kez hedef almış olması. Her seferinde on binlerce Rus elektriksiz kaldı. Ama bu sefer Ukrayna bir adım daha ileri gitmeye karar verdi. Bu sefer ana elektrik santralini hedef aldılar. Ukrayna saldırıları nedeniyle yaklaşık 50 bin kişi elektriksiz kaldı. Ama endişelenmeyin çünkü bölgesel Rus valisine göre sorunlar Ukrayna İHA'ları ve Ukrayna saldırıları yüzünden değil, düşen enkaz nedeniyle yaşandı.
Aynı vali yakın gelecekte döngüsel elektrik kesintisi olasılığı olduğunu da söyledi. Tekrar ediyorum, bu Ukrayna ile ilgili değil, sadece Rusya'nın durumu. Ama Ukrayna hala işini bitirmemişti. Çünkü bazı Ukrayna dronları da gitti yeni arkadaşlar aramaya. Peki bir drone olarak nereye gidersin? Arkadaş bulmak istiyorsan bir drone fabrikasına git. Rus işgali altındaki Donetsk'te tam olarak bunu yaptılar. First Person View dronları, saldırı dronları ve mühimmat üretiminden sorumlu Rus fabrikasını ziyaret ettiler. Ama maalesef toplantının iyi geçtiğini düşünmüyorum çünkü sonrası gerçekten korkunç görünüyor.
Vitali, bu gerçekten berbat.
Sanırım yanıyor. Bazı Ruslar ne olduğunu anlayamadı ama yine de paylaşmaya karar verdiler. Ukrayna'nın hala işinin bitmediğini söylesem şaşırır mıydın? Ve bu son drone saldırısı aslında Rusya'nın ücra köylerinde sarayları olan Putin'e bir mesajdı. Çünkü biliyorsun Kremlin'den kaçma alışkanlığı var. Ukrayna uzun menzilli bir saldırı gerçekleştirdi. Bu sefer Ukrayna sınırından 1400 kilometre yani neredeyse 1000 mil uzakta bulunan Basnev-Ufarolov petrol rafinerisini vurdu. Bu rafineri Rusya'nın en büyük rafineri merkezi ve 3 farklı tesisten oluşuyor. Yıllık toplam 24 milyon ton üretim kapasitesine sahip. Burası Kremlin'in en önemli yakıt merkezlerinden biri ve Rus ordusuna benzin, dizel ve diğer ürünleri sağlıyor. Rapor, ham petrol damıtma ünitesi yakınında çıkan yangının tesisin bir bölümünü durdurduğunu belirtti. Bu kadar derin bir arka altyapıya yapılan her başarılı saldırı Rusya'nın lojistiğini daha da zayıflatıyor ve hava savunma ağının sınırlarını ortaya koyuyor. Ve biliyorsunuz Ruslar için bu rafineri hasarları birikiyor. Çünkü Rus televizyonundaki propagandacılar Ukrayna'nın devre dışı bıraktığı tüm rafineriler için Avrupa'dan tazminat olarak para dileniyorlar. Kendiniz dinleyin. Bu videoda komik bir rahatlama olacak.
Bence Avrupalılara, Belçika'ya, Euroclear'a açıkça ve alenen şunu söylemenin zamanı geldi. Bakın, sonra Rusya Ukrayna'ya verdiği zararın tazminatını almaya başladığında el konulan Rus varlıkları bu tazminata eklenecek. Ne kadar çok el koyarsanız Ukrayna'dan o kadar fazla tazminat isteyeceğiz. Riskleri hesaplasınlar, parayı nereden bulacağımızı düşünsünler.
Sonunda Odessa'daki opera ve bale tiyatrosu dahil tüm mülkleri alacağız. Zaten bize ait olana neden para verelim? Ve ne?
Ukrayna hangi tazminatları ödeyebilir?
Belçika ödeyecek, Fransa ödeyecek, Hollanda da ödeyecek. Belçika'nın, Fransa'nın izinden gideceğiz. Sonunu zaten biliyoruz. Peşine düşeceğiz.
Askeri bir mahkemede. Evet, Lahey'de, Donetsk'te. Aktaracaklarım bu kadar. Güncellemeleri beğendiyseniz beğen ve abone ol butonlarına basmayı unutmayın. Yıl sonundan önce 2 milyon aboneye ulaşmaya çalışıyoruz.